Tavuğunuz hiç yumurtlamıyorsa dikkat! Tavuğunuzu aldığınız günden itibaren hiç yumurta alamadınız mı? Veya arada bir mi yumurtluyor? Etkin, ideal bir beslenme programı uyguladığınız halde yine de verim alamıyor musunuz? Bu videomuz sizler için. Tavuğunuz geçmişte gumbaro gibi önemli bir enfeksiyon atlatmış olabilir. Gumbaro tavuklarda bursa fabrikası etkileyerek maddi manevi kayıplara neden olan önemli viral bir hastalıktır. Ülkemizde ölüm oranı yüzde beş ila yüzde altmış arasındadır. Hastalığı atlatanlarda ise verim kaybı görülmektedir. Bu konu hakkında detaylı bir video yarın Hayçep YouTube kanalımızda yayınlanılması planlanmaktadır. Bu süre zarfında merak ettiğiniz soruları yorum kısmından yazarak sorabilirsiniz. Video içeriğimizde cevaplayabiliriz.